Hercai dizisiyle yıldızı parlayan Ebru Şahin'den maalesef kahreden haber geldi. Daha yeni evlenmişti. Balayı, dizi setleri derken olan Ebru Şahin'e oldu. Acı haberini kocası verirken ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Evlendiği günden bu yana yüzü gülmeyen güzel oyuncu hastaneye kaldırılırken son hali sevenlerini üzdü. Bildiğiniz gibi iki bin on dokuz yılında yayınlanan ve üç sezon gönüllere taht kuran Hercai dizisiyle tanıdığımız Ebru Şahin'in dizide gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Ebru Şahin tatile gitmiş ve ne olduysa her şey orada olmuştu. Ünlü oyuncu yaşadığı kazadan sonra hastaneye kaldırıldı. Cedi Osman her şeyi anlatmaya çalışsa da gözyaşlarını tutamadı. Bildiğiniz gibi Hercai dizisinde dramdan çok çiftin aşkları çok sevilmiş, başrol oyuncuları olarak birbirlerine çok yakıştırılmıştı. Dizinin üç sezon sürmesi ve dizideki partneri olan Miran, yani Akın Akınözü ile çok yakıştırılması ikilinin arasını açmış, dizinin sonlarına doğru kavgalı olmuşlardı. Dizi biter bitmez sevgilisi Cedi Osman ile hayatını birleştiren Ebru Şahin, rol arkadaşı Akın Akınözü'nü düğüne bile davet etmemişti. Birbirlerini bir daha hiç görmemek adına yollarını ayırmışlardı. Ebru Şahin uzun yıllar birlikte olduğu sevgilisiyle iki bin yirmi iki yılında dünya evine girmişti. İki aylık hamile olduğunu öğrenen çift kısa bir tatil yapmak istemişlerdi. Uzun zamandır çocuk getirme hayaliyle yaşayan Ebru Şahin, tatilde yaşadığı talihsiz kaza sonucu hastaneye kaldırıldı. Maalesef iki aylık bebeğini düşürdüğünü öğrendi. Şu anda sağlık durumunun iyi olduğunu fakat depresyona girdiği için kimseyle görüşmek istemediği aktarıldı. Cedi Osman eşi Ebru Şahin'in durumunu açıklarken gözyaşlarına boğulması herkesi çok üzdü. Çifte Allah'tan şifa ve sabır diliyoruz. Dileriz ki anne olmak isteyen herkese Rabbim hayırlı evlatlar nasip etsin.